Çatlaklar. Yo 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 yo. Çatlaklar burası, yıkarız hepinizi. Eğer hile dersen korkacaksın verilen dersinizi. Her zaman bulursunuz burada siz bizi. Ese yiyince alarsın tabi sen abisi. Çatlaklar burası, yıkarız hepinizi. Eğer hile dersen korkacaksın verilen dersinizi. Her zaman bulursunuz burada siz bizi.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Yürüyün kıvılcım fedaileri. Allah!
Görev tamamlanamadı.
Bu ne lan?
Kaybettik.
Kapat. Bu ne lan? Lan Jet'in yedini açmışım lan. Hadi bakayım baba. Oğlum bu ne ya?
O ne lan? Şimdi mastika çaldı.
Abi, abla Jet'in Cedi diye bir şarkı vardı Mehmet onu açtım bu çıktı. Ulan şimdi yine polis gelecek.
Ben sana açacağım, sen onu aç, tamam mı?
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Aynen.
Hadi yallah bismillah.
Allahümme salli. Boş da boş.
Ya arkada ben kafayı yerim.
Görev tamamlanamadı.
Arkanda.
Şu ezik zayıf alıyorsun.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Allah Allah.
Hasan!
Ya en basit hem oynayamıyorum ya.
Onun karısı araba çarpmış. Geldim senin eve, seni de götüreyim dedim hastaneye.
Ne olmuş?
Araba çarpmış. 50 sefer seni kaldırtmaya çalıştım. Hatta bir ara kalktım, yan tarafa gelsin dedim. Geldim tekrar yattım, telefona da bakmadım. Nasıl insansın oğlum sen?
Ulan yapıyordum öküz, ben yatırkabiliyorum yani.
Neyi biliyorsun oğlum, kalktın lan yan tarafa gel dedim, tekrar yatmışsın.
Halil abi.
Yan tarafa mı geldim?
Yan tarafa gel dedim bana.
Bir saniye.
Allah Allah.
Bir saniye. Halil abi.
Nasıl kendine insan değil dolaşıyorsun var ya, helal olsun.
Ulan ne yapan? Sesim bile bildiğim mi var? Durum neymiş Faruk?
Kullanıcı düştü.
Öyle mi lan? Faruk.
Bir kar yağar ince ince, bir kar yağar ince ince, komandonun hali nice, komandonun hali nice. Bir operasyon var bu gece, bir operasyon var bu gece. Hey! Paraşüt.
Komando. Hey paraşütçü komando. Vur vur dağcı komando. Vur vur dağcı komando. Aferin takım sağ ol. Aferin takım sağ ol. Aferin takım sağ ol. Sağ ol, sağ ol.
Çıkıyorum bir dakika çıkıyorum. Bir adam vurup çıkıyorum.
Muzaffer çık, TS'den banı yersin benden.
Bir adam vurup çıkıyorum. Bir adam.
Ben atayım bana.
2 saniyen var. Muzaffer son 2 saniyen var.
Tamam çıkıyorum bak bir adam vurdum çıkıyorum. Ne oldu?
Gel
Yedim.
Ha yendim.
Birinci oradan geçiyorsunuz değil mi?
Hey, çok korktuk ya.
Öyle bak. Hepiniz geçtiniz bana karşı. Karlar geçtim yaptığını.
Abla hadi bir de benim yanımda kral ol bakayım göreyim. He. Olamaz.
Allah. Tövbe tövbe.
Burada ben varım.
Peygamberin kabriyle kızımız Nur'du değil mi? Nur'u oğlumuzu Onur'u istiyoruz.
Ben de vermiyorum.
Sebebi ziyaretimiz malum.
Görev tamamlanamadı.
Allah'ın emri peygamberin kabriyle kızımız Nur'u oğlumuz Onur'u istiyoruz. <laughs> Gene mi olmadı?
Sensiz söz geçmiyor bu yüreğe. Yar beni, canım beni, sakla beni ellerine. Sevemem senden başka, gözüm arar gözlerini.
Tam kafadan. Büyük kurt.
Dil söyler kalbim ağlar, yürek çeker özlemini.
Görev zaman kazandık.
Kulağımdan sesini, gözlerimden hayalini. Atamam ah atamam, sen olmayınca yapamam. Yeter mi?
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Devam etsene.
Teşekkür ederim.
Aynen katılıyorum.
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. Bu kadar.
Zoruna mı gitti kardeş seni?
Gönlüm nafile, yokluğun soğuk tenine, susadı tenimi. Üşüdüm yorgan misali serin üstüme, geceler boyu sevişmelerim susmasın.
Tam kafadan. Bu tarafta adam var.
Gölgesi düşsün saçlarına, aşk ateşini.
Kazandık. Savaş kurdu.
Sakınıp saklar güneşim olalı ısıt beni.
Tam kafadan. Üçlü combo. Süper kurt.
Yüzünün sıcak kokusu kalsın ellerimde. Pam pam pam.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Haykırışlarda ne yapsam ayrılamam senden asla.
Hafife alma.
Alma.
Aşk vurur insana, bu kadar kolay sanma. Delikanlım, kalbim bu dertsiz haykırışlarda ne yapsan ayrılamam senden asla. Hafife alma, aşk vurur insana, bu kadar kolay sanma.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Delikanlım. Teşekkür ediyorum.
Ağzına sağlık adam. Ağzına yüreğine sağlık. Hafife alma.
Kaybet.
Haha, işin çabasına bak. <laughs>
Su yatmıyor.
Çatlaklar radyosu burası, beni anlayan varsa bak bu da cabası. Kimi dinlemeliyim, biri söylemeli ki rap hangi yerdeki taş ve ben sapanı.